Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. İmanın rukunlarını anlatıyorduk. İmanın şartı altıdır. Türkçe'de şartı diye biliniyor. Altıdır. Allah'a iman, peygamberlere iman nasıl olur, meleklere iman nasıl olur? Şimdi de semavi kitaplara geldik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen hadise göre Allahu Teala yeryüzüne 104 tane semavi kitap göndermiştir. Bunların 4 tanesi büyük ve meşhur olan, sizlerin de bildiği, diğer 100 tanesi ise sahifeler halindeydi. Yani 100 sayfa değil, 100 ayrı ayrı, mesela bir tanesi 30 sayfa halindeydi. Bir başkası 50 sayfa halindeydi. Bu şekilde 100 tane de o şekilde kitap ki, tamamıyla bir kitap olmamakla birlikte 100 tane ayrı ayrı suhuflar halinde indi. Ve Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e Arapça olarak gönderildi ve kıyamete kadar Arapçası değiştirilmesi haram kılındı. Yani hiç kimse kıyamete kadar onu değiştiremez. Hani hem büyük günahtır hem de değiştiremez. Buna cüret dahi edemez. Allahu Teala bir şey yasak kıldıysa o şey muhakkak olur. Allah hiçbir şey aciz kılamaz. Lakin meali, Türkçesi, anlamlarını maalesef değiştirebiliyorlar. Bu yüzden alimler şiddetle tavsiye ediyorlar ki tek başınıza meal alıp okumayınız. Çünkü genelde değiştirilmiş, saptırılmış ve bozuk veyahut bir kelimenin birden fazla manası oluyor. İşte bunu bir alim veya bir hoca açıklamadan siz kendi başınıza okuduğunuzda Allah muhafaza, Kur'an-ı Kerim'e, Allah'a ve peygamberlere yakışmayan bir manaya bir kimse kendi kendini yanlışa sokabilir. Yakışmayan bir manaya inanabilir vel'iyazü billah. Evet, dedik ki 4 tane semavi kitap vardır. Kur'an-ı Kerim Arapça indirildi. Kıyamete kadar Arapça kalır ve değiştirilemez. Ama Zebur, İncil ve Tevrat asılları semaya kaldırıldı ve yeryüzünde şu an olan Zebur, İncil ve Tevrat, bunların yeryüzündekiler maalesef tahrif edildi ve değiştirildi. Yani yeryüzünde İncil var, tahrif edilmiş İncil var. Zebur varsa tahrif edilmiş Zebur var. Yine hakeza Tevrat, tahrif edilmiş Tevrat var. Yani bazıları diyor ya, ben işte İncil'i de okudum, Tevrat'ı okudum, şunu okudum, bunu okudum. Asılları yeryüzünde değil o üç kitabın. Asılları semaya kaldırıldı ve tahrif edilmiş olanlar var şu an yeryüzünde. Bu yüzden biz iman ettik ki Allah 104 tane semavi kitap göndermiştir. Kur'an-ı Kerim, Zebur, Tevrat, İncil, diğerleri sahifeler halinde ama asılları yeryüzünden kaldırıldığına da iman ediyoruz. Yeryüzündekiler Kur'an-ı Kerim hariç diğerleri tahrif edilmiştir. Evet, İncil İsa peygambere gönderildi Süryanice, Tevrat Davut peygambere, Tevrat Musa peygambere gönderildi İbranice, Zebur Davut peygambere verildi, o da İbranice. Evet, kitaplara iman bu şekildeydi, kısa ve öz.